Abla bir bıçak şunu kesin ya.
Bebeğim parmağım.
Şey başına git.
Bu Tokat'ımıza has bir yemektir. Önce mercimeğimizi haşlıyoruz. Soğutmaya bırakıyoruz. İçine bir bardak düğü ince bulgur atıyoruz. Yani yeşil mercimek, ince bulgur düğü, salçamız, tuz, soğan, kuru soğan, yeşil soğan da doğruyoruz tabii ki. Domates bir tane, yeterince pul biber. En önemlisi de yaprağımız, yaprakla yeniliyor. Bunu içine de katabiliriz ceviz. Biraz daha salça katacağım. Genellikle reyhan katarlar.
Biraz pratik bir yemek sanırım.
Evet, pratik, basit, sevilen de bir yemek. Muhteşem bir görüntüsü var. Muhteşem bir görüntümüz var. Ben özellikle biraz katı seviyorum. Bunu isteyen ceviz serpebilir üstüne. Bunu genellikle ekmek doğruyorlar. Ben ekmek doğramadan seviyorum. Böyle tokat yaprağımızla sarıp da yiyebiliyoruz. Afiyetle. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
İsteğe bağlı limon da sıkabiliriz.
Sivas'ta sahiplenmeye bir hakkı yok e, bat olayımızda. Mesela örnek göstereyim. Sivas'ta bizim kebabımızı da elimizden almaya kalktılar. Şimdi de batımızı elimizden almaya kalkıyorlar. Gereksiz şeyler bunlar yani. Bat bizim Tokat'ımızın yöresel bir yemeğidir yani.
Geleneklerimize göre e, yıllardır süregelen bir şey bu bat. Yani böyle söylemler yaparak e, kendilerini bence tatmin etmeye çalışıyorlar ama öyle bir şey yok. Bu bizim kendi yöresel yemeğimiz.
Ee, tokat kebabımızı da yapıp sunuyorlar ama sebzeli kebap olarak sunuyorlar.
Ee, şimdi de batımıza sahip çıktılar. Sivaslı kardeşlerimizi de çok seviyorum bir işletmeci olarak. Bunu gocunmadan söylüyorum. Sivas köftesi satıyorum ben. Sivas köftesi olarak. Hani Tokat köftesi demiyorum. Hani Tokat kebabı olsun, bat olsun, yöremize ait bir yemektir. Herkes kendi yemeğine sahip çıksın. Kimse kimsenin yemeğine sahip çıkmasın. Sivaslı kardeşlerim, sizi çok seviyorum.
Yine Sivas'ımız, Sivas Belediye'miz bizim kardeş ilimiz, kardeş belediyemiz. Sonuçta Sivas'ta olan münasebetlerimizi söylemeye gerek yok. Hem ticari hem sosyal. Sivas gerçekten bizim böyle en sevdiğimiz illerin başında geliyor. Tabi bazen de böyle tatlı rekabetler de oluyor. Yine bundan daha önceki bir zaman diliminde Tokat kebabı ile ilgili de böyle bir tartışma çıkmış. Ve akabinde Tokat kebabının tescili alınmış, coğrafi işareti alınmış ve kebabın Tokat'a ait olduğu tescillenmişti. Şimdi de tabi Bat'la ilgili böyle bir süreç şu anda izliyorum, takip ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Tabi Bat'ın ana ham maddesi yeşil mercimektir. Yeşil mercimeğin içerisine salçaydı, yine baharatlar, bunun yanında ceviz gibi bir takım yine diğer ürünlerle eklenmesiyle olan bir yiyecek. Bat nasıl güzel yenir derseniz yaprakla yenir, ev ekmeğiyle yenir. Şimdi baktığımızda bugün yaprak deyince Tokat akla gelir. Yani yapraksız bir bat yemeği olmaz. Yaprak Sivas'ta var mı derseniz yok. Nerede var yaprak? Tokat'ta var. Birincisi bu. İkincisi mercimek. Ben bildiğim kadarıyla Sivas'ta öyle çok mercimek falan yetişmez. Mercimek Tokat'ta yetişir. Ama Sivas'a baktığınızda Sivas'ta yeşil mercimek yetişmez. Belki çok bazı alanlarda bilmiyorum varsa beni lütfen yanlışımı düzeltin. E, mercimek de Tokat'a ait. Şimdi bütün bunları derleyip topladığınızda yani mercimeğin Tokat yetişiyor olması, Bat'ın en önemli işte yaprakla beraber yani yeniliyor olması baktığınızda bu işin Tokat'ta olduğunu zaten ispat eder. Bir de bizim buna dair türkümüz vardır. Aynen şöyle der bu türküde, bir Tokat türküsüdür. E, derler ki e, Tokatlıyız dediler, bir kazan batı yediler. Daha yok mu dediler diye devam eden çok güzel de bir türkümüz vardır. Herhalde bütün bunlardan sonra da bir şey demeye de hacet kalmamıştır. Bat Tokat'ındır. Ben Sivas Belediye Başkanımızı seviyoruz, Sivas'ımızı seviyoruz. Onlara selam iletiyoruz. Tokat Batı'nı yemeğe davet ediyoruz.